Evet, merhaba. Bu video dünkünün devam niteliğinde olacak. Dün ne yapmıştık, onu hemen bir gözden geçirelim. Aseprite'dan aldığımız animasyonu frame'lere ayırmıştık ve Unity'ye almıştık. Sonra Unity'de tekrar yerinde durma ve koşma animasyonları yapmıştık. Sonra bunu da Animation Controller atmıştık, animasyon controller'a. Burada bir horizontal speed parametresi açmıştık. Hızımızı belirleyecekti. Bu artarsa yerinde durmadan koşmaya geçecektik. Bunu da condition olarak eklemiştik iki geçiş şeridine de. Daha sonra player'a gelip player'da bir animator açıp add component'tan animator ekleyip bu player kontrolümüzü buraya atmıştık. Şimdi oynadığımda sadece yerinde durma animasyonum çalışıyor ama animasyon sistemim hazır. Buradan horizontal speed arttırırsam, mesela bir dersem koşmaya geçecek. Bunu kod üzerinden yapmamız gerekecek tabi. Peki, hemen başlayalım o zaman. Ben scriptimi açıyorum. Bir player scriptimiz vardı karakterimizin üzerinde. Oyunu da kapayım. Kodumu açayım iyice. Peki, şimdi horizontal speed bizim aslında sol sağ hareketimiz. Önceki videolarımızda da yazmıştık bu kodu. Ve sol sağ hareketimiz burada, ayırmıştık bu kodu, refactor etmiştik. Tabi her şeyden önce ilk önce animator'ıma ulaşmam gerekiyor. Onu da yukarıdan tekrar Rigidbody'ye ulaşırken yaptığımız gibi get component'la ulaşacağız. İlk önce burada belirlemem gerekiyor. Animator, animator diyorum. İsmi animator olsun direkt. Animator eşittir get component animator. Evet. Bu artık, hemen göstereyim buradan da tekrar. Artık player üzerindeki player script'im animator'ıma erişebiliyor. Çalışacağım yer left right movement olduğu için hemen buraya geliyorum. Animator diyorum. Ve hatırlarsanız burayı açtığımız horizontal speed buradan yapmıştık, bir float'tu. Yani benim bu float'u değiştirmem gerekiyor kod üzerinden. Animator diyorum nokta set float. Bu float'umun ismini veriyorum. H alttan tire speed'ti ve değeri veriyorum. Ne eklemek isteyeceğim buraya? Şimdi ne değeri verebiliriz? Speed'imizi versek, speed'imiz oyun boyunca sabit olduğu için hep koşacak. Bu olmaz. Durduğumuzda sıfır olan, hareket ettiğimizde değişen bir değer olması lazım. E bu da velocity aslında. Hareket de bununla sağlıyoruz yani. O yüzden R G B D rigid body yani nokta velocity nokta x diyorum. Y ile bir alakam yok çünkü yukarı aşağı ile sol sağ lazım bana. Peki şimdi bir test edelim bakalım ne olacak.
Play diyorum. Sağa gidiyorum, çalışıyor. Sola gidiyorum, çalışmıyor. Sağa giderken dokuz, sola giderken eksi dokuz oluyor ve çalışmıyor. Bunun nedeni şu. Biz burada idle'dan run'a geçiş yaparken buradaki koşulumuza horizontal speed'imiz sıfırdan büyük olacak demiştik. Sola gidersem sıfırdan küçük oluyor ve geçiş yapmıyor. Buna ne demiştik? sıfır nokta sıfır birden küçük olacak run'dan idle'a geçerken. Yani aslında bu koşul sağlanırken bu koşul sağlanmıyor. Peki bunu nasıl yapabilirim? Benim sola giderken de eksi dokuz değil dokuz almam gerekiyor. Çok basit. Unity'nin içinde olan tekrar Mathf library'sini kullanacağım. Burada çeşitli matematik işlemleri yapabiliyoruz bu kütüphane ile. Mathf nokta abs lazım bana. Yani abs ne demek? Absolute value. Mutlak değer. Yani bu bana artık eksi döndürürse de ben onun artı çıktısını alacağım. Rigidbody nokta velocity nokta x'imin mutlak değerini alacağım. Şimdi tekrar bakarsak, test edersek iki animasyonda çalışacak. Sola giderken dokuz, sağa giderken tekrar dokuz. Gayet güzel. Anim-, Animator controller'ımızla izlersek değişimi görebiliyoruz. Tabii bir sorunumuz daha var. Sizin de görebildiğiniz gibi sola giderken de sağa bakıyor karakter. Bu sorunu nasıl çözebiliriz? Bunun farklı yolları var aslında. Mesela bir yolu şey olabilir. Biz burada Animations içinde Aseprite'dan bu animasyonları almıştık. Hepsi sağa bakıyor. Tekrar Aseprite'a gidip sola bakan versiyonlarını yapabiliriz. Yani çok kolay bu flip horizontal yaparak sola bakan versiyonlarını da alabiliriz. Ama şimdilik bununla uğraşmayacağım. Daha farklı bir yol deneyeceğim. Tekrar kod üzerinden. Şöyle bir durum var arkadaşlar aslında. Test edelim. Mesela bu benim karakterim. Sola gidiyorum. Sağa gidiyorum. Scale'ım hep bir, bir, bir. Peki ben bu x scale'ımı eksi bir yapsam karakterim nasıl gözükür? Gördüğünüz gibi bu sefer sola, sola bakıyor. bir yaparsam sağa bakıyor. Tam zıt yönde boyunu değiştiriyorum aslında karakterin x boyunu. Kodda bununla oynarsam sanki bu işi başarabilirim gibi. Kodumuza dönerim o zaman tekrar. Tekrar işim left right movement'ta. Animator set float bu işi hallettim. Şimdi sola sağa dönme işimi hallediyorum. Benim ne zaman sola dönmem lazım? Mantıksal olarak düşünürsem rigidbody nokta velocity nokta x'imin sıfırdan küçük olduğu zaman dönmem lazım. Çünkü hatırlayın, bu eksi dokuz oluyordu biz absolute value'yu vermeden önce, yani mutlak değerle ölçmeden önce. Sola gidersem eksi dokuz ölçüyordum. Sağa gidersem dokuz ölçüyordum. Bunu kullanabilirim. İşime yarar. Hemen bir if komutu açıyorum. If Rigidbody velocity, yani süratim, x süratim sıfırdan küçükse ben karakterimin, yani transform'a uğraşmam lazım. Transform'a ulaşmak için hiçbir şey yapmama gerek yok. Sadece transform diyorum. Ve scale. Ölçeğime ulaşmam lazım yani. Scale'a ulaşmak için local scale diyebiliriz. Eşittir yeni vektör iki. Vektör iki çünkü. Sola giderken eksi bire bir diyorduk. Eksi bir yapınca sola bakıyordu çünkü karakter. Ve sola giderken de Rigidbody velocity nokta x'im sıfırdan küçük oluyor. Bu işimi görecek. Else if Rigidbody velocity nokta x büyüktür sıfır. Bu sefer transform local scale eşittir yeni vektör iki bire bir. Sağa gidersem de bir olacak. Y'mi hiç değiştirmiyorum gördüğünüz gibi. Peki neden else değil de else if yaptım? Else yapsaydım büyük eşittir yapacaktı bunu. Büyüktür yerine büyük eşittir yapacaktı. Bu da hiç yön değiştirmediğim halde, yani mesela sağa gidiyorum, duruyorum sadece. Bir yön değiştirmemem lazım dururken. Durduğumda da yön değiştirmeme neden olacaktı. İstemediğimiz bir davranış yani. Peki şu an oldu diye tahmin ediyorum. Hemen bakalım. Play diyorum. Sola gidiyorum, sağa gidiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Ölçeğim buradan sola giderken bir, sağa giderken eksi bir oluyor ve durunca eksi bir kalıyor. Durunca bir kalıyor. Gayet güzel. Yeni animasyonlar yaratmadan, yeni sprite'lar yaratmadan bu davranışı sağlamış oldum. Bir sorun almadan. Tabii şu an zıplama animasyonum yok. <laughs> Zıplarken de duruyor. Hallederiz bunu da. Son olarak çok küçük bir sorun daha halletmek istiyorum. Bu sorunu şöyle göstereceğim size aslında. Bir animasyon sorunu değil bu. Önceki videolarda da halledebilirdik aslında. Biraz geç kaldık ama olsun. Mesela şu ground'u alıp kopyalayayım ve şöyle çekeyim. Tuhaf bir davranış alacağım. Tabii boyunu ayarlayabilirsem biraz aşağı çekeyim bunu. Evet, gördüğünüzde karakterim, gördüğünüz gibi karakterim yan döndü. Tekrar çarpıyorum. Evet.
Bunun nedeni şu. Player'ıma geliyorum. Box Collider'ıma bakıyorum. Box Collider'ımın boyu iki aslında. Dikdörtgen şeklinde. O yüzden ve fizik kurallarına uyuyor. O yüzden yukarı çarptığımda ön kısmı arkaya yaslanıyor, alt kısmı yerinde duruyor ve düşüyor karakterim. Bunu istemiyorum tabii ki de. Normal duvara çarpmışım gibi durması lazım karakterin. Bu davranışı alabilmem için benim Z aksisindeki rotasyonumu kapatmam lazım. Arkaya yaslanmaması lazım karakterimin bir şeye çarptığında. Bunu Rigidbody'den sağlıyoruz. Hiç koda bulaşmayacağız. Buradan halledeceğiz. Rigidbody'nin altına gelirseniz Constraints diye bir menü var, kapalı. Bunu açalım bakalım. Ve burada gördüğünüz gibi Freeze Position ve Freeze Rotation gibi ayarlar var. Bu pozisyonu donduruyor. Yani karakterimiz hareket etmiyor artık bu düzlemlerde. Bunları seçersek, bunu seçersem rotasyonumu donduruyor. Z aksındaki rotasyonumu durduruyor. İstediğim hareket bu zaten. Ve artık da göreceğiniz gibi bu sorun çözülmüş olacak. Geliyorum, çarpıyorum ve karakterim duruyor artık. Hiçbir sorun almadan. Arkaya düşmüyorum. Bunu silebilirim. Peki. Animasyon sorunlarımızı çözmüş olduk ve Unity'nin animasyon sistemiyle tanıştık. Bu projeye yavaş yavaş devam ederiz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.